Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı geceler.
Bugün <laughs> bir şey olmaz ya.
Oldu, saçma oldu.
Onur abiyle birlikte B R'ye giriyoruz. Bakalım kaçıncı olacağız. Abi ulusu kaysak mı acaba? Bir kişi var. Ha, iki kişi varmış ya.
Kaydım. Takım kaydım ben.
Ben de kaydım. Bak silah aldı direkt. Sen buraya gir.
Şuraya girelim.
Tamam sen oraya gir.
Tamam.
Adam direkt önündeki evde abi.
Tamam ya, ben buldum M dört A biri.
Ha iyi vurursun abi.
Şaka yapıyorsun ya. Kar verdi ya.
Yemin et. Harbi mi? İyi abi.
Vallahi billahi yok. Şunu salayım ya. M P X M dört A bir'den daha iyi diye düşünüyorum.
Karısı al birazdan al abi.
Şurada.
Adamlara yem etmeyek.
Zırhı yok. Buranın zırhı yok. Arka fıçıyı.
Burada da var.
Arkasında Şamil var. Dikkat et.
İkisi de burada. Yeleği almış. Aa.
Diğeri
Öndeki evde abi.
zırh basıyor. Üstte, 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 üst katta.
Hop bu kadar be.
Helal.
Bunda da A W P var herhalde. Ah be öyle ki. Aa. Heh.
Ne oldu?
O kadar kötü yerde loot kalmış ki abi gözükmüyor. Polis yeleği var abi.
Alırım. Dur şunu bir yenileyim.
Burada.
Aa, buradan deniz yeleği almış bu.
Aynen. Ya da bakalım. Hiç kırık yeleği alma, çıkar buradan bir yerden.
Aha, öyle yapalım.
Buradan çıkar abi üst katından. Buradan bir de Mehmetçik çıkar. Oo burayı açmış bile.
Buluruz ya herhalde. Okey verdi.
Groza var.
Groza'yı aslında alabilirim. Benim elimde şu anda Groza var ya.
Bas abi artı.
Yani baktım şey olmuyor.
Burada.
Salarım.
Senin üst katında.
Hı hı, tamam.
Bana nişancı mermisi lazım abi azıcık.
Bari bir şey bende var, verebilirim biraz.
Tamam. Aa şantiye. Vurdum. Abi şş. Şunu oynayak şuna.
İşaret. Çıktı bakıyor.
Bir daha vurdum. Kırdım onu, kırdım onu, kırdım onu.
Bana vurma. Benim, benim yeleğim iki.
Kırdım, kırdım.
Gidiyorum üstüne. Arkadaşı geldi.
Bekle, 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 bekle.
Kaçıyor. Ha yok, geliyormuş.
Arkadaşı buradan bir şey yapıyor. Basıyor. Sağımdan geldi.
Geldim.
Yeleğim yok ya. Oha canına bak.
Kırdım abi, kırdım.
Yeleğim yok, bir dakika dur.
Al zırh verdim. Bıraktım, sen bas.
Var var zırhım var, dur.
Helal be.
Ve
Al buradan direkt zırh al. Helal.
öyle yaptım. Şuradan da var. Bakayım. Bunu geç. Ben şurada zırhı düzelteyim.
Sen karambit mi kullanıyorsun? Ustura mı abi?
Karambit.
Al bıraktım.
Oyun takılıyor ya.
Aynen. Klav klavyeye daha alışamadım abi, oynayamıyorum ya.
Orayı lootlamışlar değil mi?
Yo.
Temiz mi? Alan nerede? Alana yakınız.
Yakın yakın. Adamların bastığını gördüm. Direkt adren adrenalin plus bastım.
Ya benim yeleğim şey iki seviyeydi ya.
Aha.
Rahat rahat indiriyorlardı ya. iki üç mermi yedim zaten yelek gidiyordu paramparça.
Buralar üst kat açılmış abi.
Burada açılmamış. Şuna bakacağım. Gel, kar var bunda.
Harbi mi?
Aha.
Nişancı mermisi lazım mı? yedi Mehmetçik falan.
Yok, şu anda bir şey lazım değil bana. Şunu bir reloadlayayım. Nişancı lazımsa verebilirim. Silah dışı var bende otuz küsür tane.
Bende altmış tane var abi. Yeni buldum ya.
Tamam. Burayı açmış.
A W P artı dört bırakıyorum.
Tamamdır.
Baksana koşarken loot'u almıyor ya.
Evet, çok takılıyor ya. Burayı açmışlar hep ya. Çıkalım havacıları istersen.
Tamam. Abi bazen şey oluyor. Mesela oyun bende takılıyor ya.
Evet.
Yayını kapatıyorum. Yayından izliyorum. Hiç takılmamış gibi gözüküyor.
Olabilir. Sen şu anda ışınlanıyorsun ama kayarken.
Allah Allah.
Evet. Karakterin takılıyordu kayarken.
Vallahi bilmiyorum abi artık.
Havacılar gene her zamanki gibi çok temiz görünüyor. Alanı muhtemelen daha karakolu kapatacak.
Adam kaç metrede göremiyorum ki, dur. Bura mı?
İşaret.
Şurada abi. Daha da ilerisinde hatta, şurada.
yedi yüz yetmiş metre.
dokuz yüz metre.
Tamam, dur, güzel mi var diyormuş.
Hop.
Arkadan yedim.
Aa, aynen. Hay sen o H S'yi nasıl yemezsin ya? Abi sen zırh bas. Gel gel.
Hedef ben miyim ya?
Biri sağdan basıyor. Lan bir tane vuramadım.
Taş var taş. Taş var. Sağdaki taş. Basalım mı onu?
Sen geri kaç.
Abi ne güzel sıkıyorlar bunlar ya.
Oha.
Sen kaçabiliyorsan kaç. Beni sal sal. Adamlar basacak.
Biz de aynı taktiği yaparız.
Ben oraya doğru gelmeye çalışayım ama. Taha gel benim loot'u al sen git istersen.
Dur dur ha. Öldürme öldürme lan.
Alta alta alta.
Hoppa.
Helal sana be.
Yerim oğlum sizi.
Helal valla.
Sprey almayı unutmuşuz da.
Zırhını, el patronun zırhını falan kırdım da düşürdü beni ya.
Adam nasıl izliyor? <laughs>
Bir basayım. Ya bir de zırh basmıyor bak.
Abi o çok sıkıntı. Hop.
E ama, ama bastı görünüyor.
Biri daha deniyor abi.
Zırhları aldı.
Allah Allah.
İlginç ama bak zırhları aldı basmadı.
Abi gel karambite falan her şeyini artı bas. Karambitlerine falan artı bas. Hayır, herkeste de A W P var arkadaş ya.
Aynen.
Mehmetçiğe basacaksan bas abi.
Şeye basayım. Mehmetçiğe yok Groza oynuyorum da. Hele şükür be. Sonunda bastı.
Nişancıyla bir saattir vuramıyorum ya. Ah, ziplan. Ben nereye sıkıyorum Allah için ya.
Dur geldim dur. Şeyde konteyner yerine.
Burada abi. Eğimim hiç yok biliyor musun?
O göstermeyecek herhalde. Basalım ya.
Göstermez onun ben. Aa, burayı da açmamışlar.
Bomba attım.
Kırdım, Groza'sı var. Ne yapıyor lan bu? Groza'ya artı bas abi.
Vallahi sen zaten...
Baksana zırh basmıyor.
Evet. Basmıyor. Artı bir de basmadığı gibi de şey yapmıyor. Gel burada temiz yelek var. Basma hiç.
Askeri mi?
Hı.
Dur o zaman birazcık çatışak abi. Kırılırsa onu alayım.
Tamam.
Adam da yok ki etrafta Burak ya.
Sen, sen zaten tek başına götürdün bu maçı ya. Taşıdın. Soldan bir yerden sıkıyorlar.
Sıkıntı yok ha.
Şu taş. Body yedi.
Ön tarafı da var. Vurdum.
Şu taştan oynamaya çalışacağım. Soldan başkası da sıkıyor.
Yakın mı?
Şurada. Yok yok. Şurası.
Kırdım.
Hadi ama ya.
O ne yapıyor lan?
Arkalanmayalım da.
Aynen biz bu ikisini oynuyoruz da kalanlar nerede abi?
Sola baktım havalıcılara ama gelen giden yok. Taş yok, o da temiz.
Burada.
Şurada Elena var.
Aynen. Zeynep çok açıktı. Hoppa.
Helal.
Mavericik. Ah.
Yakına gidiyorum. Geliyor takım arkadaşına.
Ah be.
Body yedi. Elena body yedi.
Abi onu kaldırmasın.
Göremiyorum ki. Şu, şu taş değil mi?
Şu şu.
Orada mı? Ee, yok orayı da göremiyorum.
Kaçtı adam taş arkası ya. Bassam alır mıyım acaba şuraya?
Sağdan drop attılar. Şurada bak. Çok kafasının ucu görünüyor bir tek. Çıktı.
Kırdım. Kırık. Abi mal bir daha bayılmak istiyor. <laughs> Bir daha bayıldı.
Basalım mı?
Sen bilirsin abi.
Ben geçiyorum. Sen dur orada istersen.
Tamam öldü o, öldü o, öldü o. A- arkadaşı kaldırmaya çalışacak da ölecekler.
Tamam.
Kalk. Tamam öldü o. Arkadaşı buradan bir yerden sıkıyor ama. Tamam o da öldü abi, arkadaşı da öldü, gel. Adamlar köprü altı falan mı acaba?
Burada drop var.
Aynen.
O drop'u attılar. Şey, şeyini gördüm ben.
Lan. Durduk yere loot attı ya. Aa geliyorlar adamlar. Kırdım.
Ah mermi yokmuş lan silahta. Öbürü de kırık.
Ay be.
Geliyorum oğlum, bekleyin lan. Mermi değiş, mermi değiş. Helal sana.
Düştü. Basıyorum. Kaçıyor. Şu tarafa doğru koştu Zeynep.
Kaçar tabi. Görüşte yok. Aa gördüm.
O, burada.
Kırdım onu.
Ka- kaçıyor.
Bana biri deniyor. Bana deniyor buradan.
O drop'taki işte. Çok uzağa gitti ya.
Drop'taki deniyor da kendisi de göstermiyor ki.
Bana da deniyor.
O zaman sol tarafta sana deniyorsa. Aa alandan çıkacak, çık lan. Alanı öldürecek kendini ya. Yapma be.
Onun zırhı yok.
Hayda.
Hadi be. Canı yok canı. Bitirirsin onu. Sıfır canı var.
Aa bu öldü mü?
Helal. Soldaki de alana gitmiş demek.
Diğeri drop'tan sıkan ölmüş abi.
Evet diyorum ya, şeydeki soldaki de ölmüş.
Hı.
Diğerinin zaten hiç canı yoktu. Sen mi vurdun, alan mı aldı onu?
Ben vurdum da. Ben diğerine baktım ya, drop'takine.
Helal, eline sağlık. İyi taşıdın.
Sağ ol abi sen de. dokuz kişi en uzak öldürme on beş metre nasıl oluyor ya? Zaten beş metreden bıçak atıyoruz.
Bende de on altı metre. Ben, bende on altı metre. Bende zaten bir tane kill var ya. O da bu beni vuran takım arkadaşıydı.
Biraz kasa açsam mı? Neyse gerek yok ya.